Merhabalar dostlar, arkadaşlar yedi Mart iki bin yirmi beş Karanlık Oda'da saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında neler oldu hemen şöyle hızlıca bakalım. Bugün çok zıplayan hisselerimiz yok, onu söyleyeyim ama artış gerçekleştiren ve azalış gerçekleştiren hisselerimiz var. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sadece yan tahtalarda bariz bir şekilde artış gerçekleşti gün içerisinde. Ee, ama ana tahtalarda, yani özellikle BIST otuzda arkadaşlar herhangi çok ciddi bir artış olmadı. Yan tahtalar biraz bugün fazla ağırlık verdiler. Hayırlısı bakalım. Ve hemen gelelim bakalım neye? Yan tahtalardan arkadaşlar Horoz'a bakalım. Şimdi e, Karanlık Oda'da on sekizde on sekiz sıfır beş arasında artışla çıkan Horoz yüzde bir nokta yetmiş üç, Gedza bir nokta otuz üç, Kafein bir nokta otuz bir, Hak T M, yani Hidropar Kontrol T, e, arkadaşlar bir nokta yirmi sekiz, Nuh Çimento bir nokta on üç ve Pınarsu'da bir virgül sıfır yedi ile yüzde birin üzerinde artış gerçekleştiren hisseler. Aynı zamanda baktığım zaman dört tane hisse de arkadaşlar yüzde birin üzerinde değer kaybeden Tera yüzde bir nokta yetmiş bir, Anadolu Sigorta bir nokta otuz bir, Gentaş bir virgül on iki ve Galatasaray'da arkadaşlar bir virgül sıfır dört artıda gerçekleşti Karanlık Oda'da. Şey eksi de gerçekleşti, özür dilerim. Arkadaşlar şöyle tablo, tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Buradan yavaş yavaş bakarsınız kendi hisseleriniz var mı yok mu? Ona göre de en azından ufak da olsa belki bir şeyler düşünürsünüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.